Herkese selam, Oynuyoruz kanalına hoş geldiniz. Bir başka OpenTTD videosuyla sezon birin on üçüncü bölümüyle sizinle beraberiz. Ben Buğra, haydi oyna. Evet arkadaşlar, hoş geldiniz tekrardan. En son bıraktığımız yerden devam ediyoruz oyunumuza. Ne yapmıştık? Endüstriyel taşımacılık adına çeşitli ulaşım araçlarını kullanmıştık. Karayolu olsun, işte deniz yolu olsun, eee, trenler olsun, otobüsler, kamyonlar olsun, hepsini kullanmıştık. Şimdi ise biraz daha büyüteceğiz bu yaptığımız sistemleri. Ee, ana şehrimize bakıyorum. Ana şehrimiz İstanbul. otuz beş bin nüfusa ulaşmış ve beş günde bir de büyüyor. Mükemmeliz bu, e, şehirde. Eski sistem araçlarımız çalışıyor. Eski, e, sistem tren yollarımız hala da çalışıyor. Kaldırmıyorum özellikle. Hani çalışmaya devam etsin. İzmir'den de yolcu taşımacılığı trenlerle devam ediyor. Burada neler varmış? Buraya da elektrik için kömür geliyor herhalde buraya da. İyi, güzel sistemler on numara çalışıyor. Peki biz biraz daha büyütelim işi. Şurada bir sürü petrol platformumuz var. Bu petrol platformlarından petrol taşıyalım. Zaten aşağıda biliyorsunuz biz bu sistemi kurmuştuk. Ama aşağıda çok fazla petrol platformu oluşmadı. Yukarıda böyle hepsinin bir arada biriktiği yer şurayı görüyorum. Burada çoğu bir arada birikmiş. Peki o zaman buradaki çıkan petrolü direkt petrol rafinerisine göndereceğim. Böyle bir şey yapacağım. Bunu yapabiliriz değil mi? Yaparız. O zaman hızlıca hemen yeryüzü şekillendirmeyle şuraları biraz düzeltelim. Ee, ve buraya bir çıkıntı yaparaktan şeyi buraya kuralım. Neydi o? Fabrika. Fabrika kurdan petrol kuyuları, petrol plazma, petrol rafinerisi. Parayla yap. Zaten çok paramız var. Yapalım şuraya. Yapamadık. Niye yapamadık? Buraya fabrika yapılmaz. Yer uygun değil. Peki biraz daha büyütelim o zaman. Ayıp ediyorsun. Para var. Sorun değil yani. Evet. Şimdi yap. Neden uygun değil diyorsun? Neden? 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 Neden yapmıyorsun? Belki petrol rafinerisi var mı sağda solda bakıyorum. Yok. O zaman şuraya yapalım. Hah, iyi yaptı. Tamam, buraya yaptı. Boşu boşuna buraya da böyle bir şey yapmış olduk.
Ee, yıkalım mı? Yıkalım, tamam, okey. Neyse, zaten paradan yana hiç derdimiz yok. Şimdi burayı şöyle yapacağım. Biraz açacağım bunları. Şuradan da bir kestirme yaparız, neyse. Buraya biraz böyle deniz yoluyla direkt taşınan petrolün hepsini rafinerinin içine atmak istiyorum. Evet, şimdi tersane de yapalım. Şöyle burada bayağı bir gemi trafiği yaratacağız. Amacımız da zaten yaratmak. Evet, şöyle, şöyle, şöyle. Tersaneleri bol bol kullanalım ki daha sonra gemilerimiz bozulmasın, değil mi ama? Evet, bir tane de şamandıra koyalım şuraya. Lazım olur. Şimdi hemen hızlıca, e, gemilerden yüklüyor olalım. Şimdi hı. Yeni gemi ve petrol taşımacılığı. Nerede petrol, petrol, petrol göremedim. Heh, burada. Petrol gemisi üç yüz elli ton alıyormuş. Çok güzel. Görevini verelim. Buraya gel. Or, buradan buraya gel. Bir kargoyu tam yükle ve seni bir grubun içine atalım. Diyelim ki, ee, grubumuzun adı ne olsun? Güzel Çam Yer İskelesi. Şöyle adını değiştirsek mi acaba bunun? Neyse tamam, değiştirmiyorum, boş ver. Ee, petrol diyelim yine. Güzel Çam Yer. Okey, böyle olur. Şimdi bu gemimizin numarası kaç? elli iki. Atalım grubumuzun içine. Çünkü burada bayağı bir gemi yapacağız. Ve bu geminin talimatında, e, bir kargoyu tam yükle vardı. Harika. O zaman başlayabilirsin. Ancak bakayım, iki tane gemi koyabilir miyiz? Koymaya gerek yok. Sen zaten gidip gelene kadar muhtemelen, e, orası dolar. Evet, gemi elli iki başla. Gemi elli üç senin görevinde buraya gitmek olacak. Sen de burayı tam yükleyeceksin. Devam et. Gemi elli dört. Sen de buraya gideceksin. Tam yükle. Devam et. Evet. Gemi elli beş. Sen de buraya git. Sen de burayı tam yükle. Evet, çok güzel. Gemi elli altı. Birer tane gemi yeterli olur çünkü mesafe yakın ve gemilerin kapasitesi oldukça yüksek.
Böylece aktarmalarla falan uğraşmanıza gerek kalmıyor. Trenlerle uğraşmanıza gerek kalmıyor. Direkt buradan bütün üretimi yapabiliyoruz. Devam et. Güzel. Sen de gittin. Sen de git. Ee, gemi kaç oldu? elli sekiz oldu. Sen de buraya git. Kargoyu tam yükle. Devam et. Evet, gemi elli dokuz. Sen de yine buraya git. Kargoyu tam yükle. Başla. Bu arada Twitch'te de yayındayız. Ee, Twitch'teki adımız Nasıl Oynuyoruz. Bizi oradan da izleyebilirsiniz. Instagram'daki adımızı değiştirdik. Eski adımız Oynuyoruz sekiz yüz seksen sekizdi. Artık, e, Nasıl Oynuyoruz olarak devam ediyoruz Instagram'da. E, talimat şurası. Facebook, Twitter ve diğer sosyal medya mecralarında yokuz. Sadece Twitch, YouTube, Discord ve Instagram'da varız. Bu arada, e, Discord kanalımıza gelmeyi unutmayın. Açıklamalarda, e, linkini bulabilirsiniz. Oradan sizinle beraber multi olarak da bu oyunu oynayabiliriz. Evet, petrol az üretiyormuş, çok üretiyormuş, çok bakmıyorum açıkçası. Çünkü her birine bir gemi gönderiyorum. Ee, sadece şeye dikkat ediyorum. Mesafe çok uzunsa, e, şey koymak lazım. Şamandıra koymak lazım. Onun dışında herhangi bir şey yapmaya gerek yok. Kaldı ki şu mesafe de çok uzak bir mesafe değil. Evet, devam edelim.
Evet, Türkiye'de bu oyunu benden çok oynayan birileri var mı acaba? Gerçekten çok merak ediyorum. Yani öyle birileriyle kesinlikle tanışmak isterim. Ee, beraber oynamak isterim. Ee, ancak kimseyi bulamıyorum. Ee, lütfen bu oyunu seviyorsanız Discord kanalımıza gelin veya bana herhangi bir yerden ulaşın. Beraber oynayalım sizinle de. P V P yapabiliriz. Aynı şirkette olabiliriz. Yapay zekaya karşı kapışabiliriz. Bunların hepsi mümkün. Yeter ki sevdiğimiz bir oyunu sevdiğimiz insanlarla oynayalım. Gelin tanışalım. Neydi o? Gelin tanış olalım. <laughs> Ya bu şamandırayı sanırım ben kullanmayacağım. Yaptım ama kullanmayı gerek görmüyorum. Buradaki, e, şeylerin... Aa, ona da gö-, hepsini göndermişiz. Tamam. Sileceğim bu şamandırayı. Şuraya bir geçit yapabilirim belki. Heh, buradan geçelim de daha kolay olur. Böylece şu şehri de buraya hapsetmiş olduk. Neyse. Şimdi buraya merkezi bir havaalanı yaparak buradan güçlü bir şekilde eşya taşımak gayet mümkün. Veya, e, burası muhtemelen eşya istiyordur. Doğu elma bilmem ne. Oraya trenle ya da kamyonla da eşya taşımak mümkün. Güzel çam yer eşya ister mi acaba? Ee, şöyle bakacağız. Bir kamyon durağı yaparmış gibi tıklayacağız, üstüne geleceğiz. İstenen eşya ve posta. Evet, istiyormuş. O zaman buraya yapabiliriz. Dolayısıyla kamyonla da eşyalarımızı buraya taşıyabiliriz. Ancak şöyle bir şey var. Oyun dinamiğinden bahsedeyim. Ne kadar uzak mesafeye malzeme götürürseniz o kadar çok para kazanırsınız. Böyle burnunuzun dibine getirilen işlerden çok para kazanılmıyor maalesef. Dolayısıyla, e, gemilerimiz yüklüyor mu? Hani hiç yükleyen yok mu ya? altmış ya. Hah, bir tanesi geldi. yüz on bir bin getirdi. Sen neredesin? Nereye gidiyorsun? Küçük Elma Vadisi. Bilmem nesi. Ha, şurası. Güzel. Burası ne üretiyormuş? yüz yirmi bin litre. O güzel. İyi de sen nereden geldin? Şuradan gel. Sen ne kadar? Oo, bunlar güzel üretiyorlar. Okey. Eşya da taşıyalım. Tamam, taşıyalım ya. Eşya ne var? Yani yapalım eşya taşımacılığı. Ee, sadece burası şey yapacak mı onu merak ediyorum. Ulaşım. Ah be, yetmiyor. Neyse tamam, o zaman yeten bir şekilde yapalım. Şöyle üçlü ve yine böyle üçlüyü döşeyelim. Bu yolu silelim.
Yol bize buradan gelsin. Evet. Şuradan da bağlantı yapabiliriz. Gayet güzel. Evet. Buradan e, yol üzerinde eşyayı bıraksınlar. Ee, şuraya bırakın. Nasıl izin vermiyor? Ya arkadaş, ben seni yükseltmek için varım. Sen nasıl bana izin vermiyorsun? Yani şeyi anlamıyorum. Ee, senin memnuniyetin için burada olacağım ben. Sen istemiyorsan başka yere götürürüm. Bana ne ya? İsteyen yer çok. Bak buraya götürürüm. Doğu Elma Kalesi'ne götürürüm. Çok daha para kazandırır burası bana. Tamam, şuraya mı yapsam, buraya mı yapsam, oraya mı yapsam, nereye yapsam, şuraya yapayım. Tamam. Buraya, burası güzel bence. Okey, olur. Hemen yolumuzu çekelim. Tamam, böyle güzel oldu. Okey, kamyonlarımızı alalım o zaman. Mesafe uzak ama yani ihtiyacımızı giderirler diye düşünüyorum. Yeni araçlar, eşya aracı, eşya kamyonu satın al. Senin görevin buradan buraya gitmek olacak. Ve kargoyu tam yükleyeceksin. Devam et. Sen bir tane devam et. Şuradan, evet. Bunları yanlış yapmışız yine. Hep yanlış yapıyoruz. Aa, Güzelçam Belediyesi buna izin vermiyor. Güzelçam Belediyesi çok ileri gidiyor. Ee, asabımızı bozma bizim Güzelçam Belediyesi. Buraya tesis kuruyoruz biz. Koskoca bir tesis yapıyoruz. Senin faydana olacak burada her şey. Para kazanacaksın. Ee, Güzel Çam Yer Koruluğu. Güzel Çam Yer Koruluğu. Evet, okey. Birleştirdik. Şimdi o otobüsü, otobüs diyorum ya, kamyonu bir dakika. Şöyle şuradan da yol da bağlayalım da. Çok dolanmasın. Ha, tamam. Aa, şöyle nerede kamyonlarımız? Ha, burada. Buradan şöyle diyoruz. Eşya, güzel çam yer. Gruplanmamış otobüsümüz. Kaç numaraydı bu otobüs? doksan üç. Evet. Şey, otobüs diyorum ya, kamyon, anlayın. Gel bakalım, çoğaltalım seni.
Evet, devam edin arkadaşlar. Çok fazla kamyona ihtiyacımız olacak. Devam edin. Çünkü çok fazla eşya getirecek. Ne kadar para kazandırdığını merak ediyorum açıkçası da. Ona da bir ara bakacağım. Evet, değerlendirmelere bakalım. Çok iyi gidiyormuşuz. Şimdi size söylediğim şey şu. Yakın mesafede olduğunda çok fazla para kazanmıyoruz. Bakalım ne kadar verecek. on iki bin. Ne yani? Milyon kazanmak varken on iki bin kazanıyoruz sadece. Ve, e, çok fazla malzeme geliyor. Bunları bir şekilde bir yere uçakla falan da götürüyor olmamız lazım ya da trenle. Veya gemiyle. Gemiyle de götürebiliriz bunu. Ama gemiler çok yavaş olduğu için onların başka bir yönteminin olması lazım. Peki trenle taşıyalım. Trenle taşıyalım. Trenle bir yere götürelim bunları. Şuraya götürebiliriz mesela Doğu Yurt. Doğu Yurt ister. Doğu Yurt eşya ister. Niye istemesin? Ben olsam ben de isterim yani. Yedilikten yapalım bunu. Ve her yer engebe be Doğu Yurt. Ne yapacağız sana? Her yerin engebe yani. Doğu Yurt sen şansını kaybedeceksin gibi gözüküyor. Şöyle yapayım mı? Ee, istenen eşya var. Tamam, okey. Yaptım böyle Doğu Yurt sana. Yani elimden gelenin en iyisini yapmaya çalıştım. Evet, şuradan şöyle hattı da geçirmeye çalışalım. Evet, e, şöyle gidebiliyor muyuz? Gidemiyoruz. Gidemiyoruz. Neden? Çünkü engebe var her yerde. Gidebildiğimiz kadar gidip oradan dönmeyi tercih ediyorum. Hı, tamam, çok fazla böyle uğraşmadan, didinmeden ve bunu da buraya bağlayarak yedilikten mi yapsam acaba? Gerek yok. Üçlükten yapalım. Hatta ikilikten yapabiliriz ya, hiç gerek yok. Evet, yaptım. Diğerleri hatta bekler yani, çok önemli değil. Hoppa. Şuradan aşağıdan geçirelim. Seni geçiremedik.
Evet, şöyle geçirebilir miyiz? Geçirdik gibi. Yine yamuk yumuk bir yol yaptık. Yani çok yamuk yumuk yol yapmak istemiyorum ama nedense gidiyorum geliyorum hep yamuk yumuk yol yapıyorum. Bunu bir çözüm bulamadık. Evet, şuraya bir tren garajı koyalım. Bir tane de buraya koyalım. Tamam, şimdi sinyallerimizi çakalım. Burası gidiş. Evet, gayet şey oldu. Şirin oldu değil mi? Evet. Hemen aracımızı yapalım çünkü o şeyler yetmeyecek. Otobüsler maalesef ki yetiremeyecekler. Ve durum kötüye gidecek. iki bin beş yüz kasa oldu gördüğünüz gibi. Hemen buraya eşya vagonlarını çakalım. Ve bu treni de bir grubun içine atalım tekrar. Eşya diyorum. Güzel çam yer. Gruplanmamış tren altmış dokuz. Eşya güzel çam yer. altmış sekiz numaralı tren niye gruplanmamış? Neyse, buna bir bakarız. Evet, talimatını verdik mi senin? Vermedik. Sen buraya geliyorsun. Buradan buraya geliyorsun. Hepsini yüklüyorsun. Öyle gidiyorsun. Seni de kopyalıyoruz. üç dört tane yeterli senden. Devam et. Evet, birinci trenimizi izleyelim, gözlemleyelim bakalım nasıl olacak. Şu değerlendirmenin burası normale düştü. Bunun, e, daha yüksek olması lazım. Aa, dörtlü yapmışız. Yedili yapacaktık. Tüh. Neyse. Alışkanlık. Dörtlüye gitmiş elimiz. Tüh, sen çıkmasaydın keşke. Neyse. Ekleme yaparız sonra. Aa, dörtlüsü kaç tane alıyor acaba? Bunların toplam kapasitesi nedir? iki yüz kasa güzel. Çok da fena değil yani. iki yüz kasa iyi alıyorlar. Evet, geldi. Ne kadar para bırakacak gizliyoruz. Çok çabuk geldi değil mi? Oh, beş yüz bin maşallah, iyi para geldi gördüğünüz gibi. beş yüz bin çok iyi para. Ve, e, çok da hızlı bir sistem kurduk. Bakalım hızı yavaşlıyor mu dönemeçlerde? dört yüz elli ile gidiyor. İşte yavaşlamıyor ya maşallah. Şu otobüslerden biraz vazgeçebiliriz o zaman.
Evet, maalesef birazından vazgeçeceğiz. Üzülüyorum ama yapacak bir şey yok. Çok olmasa az olsun ya. Az az olması yeterlidir. Ve dört tane tren buranın canına okur. Çok da hızlı gidiyorlar zaten. Kamyonları maalesef sileceğim. Yapacak bir şey yok. Güzel çam yerle aramız nasıl? Hala berbat diyor. Ha bak, kanalı kullanan gemi. Vay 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 vay, gemiler geliyor tek tek. Üü. Doğu Yurt. Doğu Yurt otuz dokuz günde bir doğuyor. Şey, <laughs> büyüyor. Doğuyor nedir? Doğu Yurt ya. Maşallah çok iyi para geliyor. Çok kısa bir hat yaptık ama çok iyi para geliyor. Evet, gördüğünüz gibi para kazanmak hiç de zor değil. Ee, bu oyunu bu şekilde oynayarak büyütebilirsiniz ve bakın lütfen. Haritayı açıyorum size. Haritanın sadece şu kırmızı ile işaretli bölümlerinde varız. Evet, şu beyazlar, beyaz noktacıklar ulaşım araçları. Kırmızıyla çizilen yerlerde, ee, benim hattım. Benim şirketimin rengi kırmızıymış. Bir dakika, şirketin rengini değiştirelim. Renklerden kırmızıyı mesela sarı yapalım. Evet, sarı gördüğünüz her yer benim şirketimin taşımacılıkta aktif olduğu yerler. Ee, ancak gel görelim ki haritanın neredeyse yüzde sekseni boş. Yani bu haritayı doldurmak aylarınızı alır. Gerçekten bu oyunda bir son yok, bir sınır yok. Yapabildiğinizin en iyisini yaptığınızı düşünseniz bile hala daha bir eksiğiniz mutlaka vardır. Ee, çünkü burada kombinasyonlar iç içe geçerli. Siz bütün şehirlerden yolcuyu ana merkez şehir İstanbul'a taşısanız da yine bütün şehirler birbiri arasında da çapraz geçiş yapabilirler. Dolayısıyla burada, e, siz şeyi kullanabilirsiniz. Hattı çok daha büyük yapabilirsiniz. Şu gördüğünüz beyaz çizgiler nereden nereye kargo taşındığını gösteriyor. Görüyorsunuz değil mi? Bütün E, petrol rafinerilerinden bir noktaya geliyor ve oradan da dağılıyor. E, yine aynı şekilde İstanbul Havaalanı'na gelen giden birçok yer var. Aşağıdaki petrol istasyonundan yine gidenler var. Yani dolayısıyla hiç bitmeyen bir sistem kurmanız mümkün. OpenTTD işte budur. Birinci sezonun sonuna geldik arkadaşlar. Artık bu sezon burada bitiyor. Ee, ikinci sezonda multiplayer olarak oynamaya devam ediyor olacağız. Üçüncü sezon, dördüncü sezonda arkasından gelecektir. Ee, bu oyunla ilgili ben bir de böyle çok kısa, hani yabancının dediği tips and tricks dedikleri olay. Yani böyle ufak ee, ipuçları, ufak sistemler, ufak yönetim sistemleri size anlatıyor olacağım. Lojistik ağınızı daha büyütmeniz için. Artık birinci sezonu burada noktalıyoruz. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Zile tıklamayı unutmayın. Ee, bize Instagram, Discord, e, Twitch ve YouTube kanalı üzerinden ulaşabilirsiniz. Sadece dört yerde varız. Facebook'umuz, Twitter'ımız ve diğer sosyal medya hizmetlerimiz yok. Bağlantılarımız yok. Ee, benim ismim Buğra. Ben çok memnun oldum izlediğiniz için. Ee, ikinci sezonda görüşmek üzere diyelim. İzlediğiniz için teşekkürler. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.